Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim arabaşı çorbası nasıl yapılır? Onun yapımını göreceğiz. Öncelikle küçük bir çay bardağı kadar unumuzu bir kasenin içine aldım. Üzerine iki su bardağı soğuk su ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Evet, pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce bu şekilde çırpalım. Daha sonra üç su bardağı e, suyumuzu kaynattım. Şimdi içine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Üzerine de karışımımızı ekleyerek devamlı karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Göz göz atana kadar bu şekilde karıştıralım. Ben tavukları önceden haşladım. Bir göğüs ve bir but halinde didikledim. Tavuklarımız hazırdır arkadaşlar. Zaten tavuk haşlamayı da biliyorsunuzdur. Normal üzerine çıkana kadar su ekleyip kaynattım yumuşayana kadar. Evet, hamuru da hazırdır artık. Görüyorsunuz ki göz göz atıyor. Şimdi e, tepsimizi soğuk su ile çalkaladım. Şimdi hamurumuzu üzerine döküyorum ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra buzdolabında da bekletebilirsiniz. Dışarıda da bekletebilirsiniz. Fark etmez. En az üç saat kadar beklememiz gerekiyor. İyice donması için. Ayrı bir tencerede iki yemek kaşığı tereyağı güzelce eritelim. Daha sonra iyice eridikten sonra üzerine büyük bir yemek kaşığı un ekleyelim. Hatta bir buçuk yemek kaşığı ekledim ben. Daha sonra biraz daha ekledim. Güzelce kavuralım. Unun kokusu çıkana kadar iyice bu şekilde kavuruyoruz. Evet, biraz daha un ekleyeceğim. Evet, unumuzu güzelce kavuralım. Kokusu çıkana kadar.
Evet, şimdi bir yemek kaşığı domates biber salçası karışık onu ekliyorum. Güzelce beraber kızartıyorum salçamızı. Evet, çok güzel kavuralım ikisini beraber bu şekilde. Evet, bakınız güzelce kavruldu. E, yağını bıraktı un, görüyorsunuz. Şimdi bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da tuz ekledim arkadaşlar. Sevdiğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Dilerseniz tavuk suyu, dilerseniz de beş su bardağı kadar su ekleye, ekleyebilirsiniz. Ben normal su ekledim. Şimdi didiklemiş olduğum tavukları da ekledim. Kaynatmaya başlıyorum arkadaşlar. Ta ki üzerindeki köpükler yok olana kadar kaynatacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Çorbamız kaynarken ben de dilimliyorum. Baklava dilimi şeklinde de dilimleyebilirsiniz hamuru. Kare kare de fark etmiyor. Bu şekilde dilimleyelim. Daha sonra çorbamızı kasemize alalım ve sunumumuzu yapalım. Biraz hamurdan, biraz da çorbasından beraber yutulan bir çorba tarifi. Gerçekten çorbası muhteşem oldu. Hamurunu yapmak istemeseniz bile çorbasını mutlaka yapıp denemenizi öneririm. Muhteşem bir çorba tarifi. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açmayı unutmayınız lütfen. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.